Nihat Açıkgöz, 46 yaşındayım. 35 yıldır bu mesleği yapıyorum. 2017 yılında aklımıza böyle bir fikir geldi. Yaklaşık 3 ay önce başladık. Şu an tamamladık. Mutluyuz. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. 1 metreye 2 metre olarak planladık. Hani fuarlarda veya bu teşhirlerde gördüğümüz ürünler, hani biz farklı ne yapabiliriz diye böyle düşündük. Bir ilham geldi. Böyle bir başladık. İyi ustalarımız var. Hani acizane belki kendini ifade edemeyen ama yani çok muazzam şeyler de çıkartabilirler. İnşallah onlara da bir faydası olur. Sektöre bir faydası olsun düşüncesi de oluşmuştu yaparken. Yani amaç bu da diyebiliriz.